Sürücülerin en büyük kabusudur. Önünde büyük bir araç varken sollama yapmak. İşte bu soruna sıra dışı bir çözüm bulundu. Kamyonların arkasına yolu gösteren L E D ekranlar konuldu. Arjantin'de her saat bir kişi kazalarda can veriyor. Bunların çoğu hatalı sollama yüzünden gerçekleşiyor. Bir teknoloji firması kazaların önüne geçmek için devrim niteliğinde bir çözüm buldu. Tırın önüne kamera yerleştirildi, arkaya ise bir ekran. Sollama yapmak isteyen sürücü bu sayede yolun boş olup olmadığını kolaylıkla görüyor ve tehlike altına girmeden güvenli bir sollama gerçekleşiyor. Yeni sistemde gece görüşü bile mevcut. L E D ekranlı tırların hatalı sollama yüzünden gerçekleşen kazaların sayısını düşürmesi bekleniyor. Beklentinin ne kadar gerçekleşeceğini ise zaman gösterecek.